Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bastion. Terminator adamımız. Adamımız Terminator. Bakın yumruğa. Şöyle göstereyim. Hop. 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 Vay. Destructible object. Vay vay vay. The Lost Vikings.
Don't move.
Vay vay vay. Hemen bahsedeyim size şu özelliklerinden birazcık. Configuration Tank. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki hani adamın bir tanesi tank diye böyle bayağı bir yardırmıştı ya, işte o mod. Mobile
Prepare to attack.
Powerful. What? Bir oyundan çıktı. Tekrar ekrana attı. Yine Hanamura haritası. Ne oluyor bu Blizzard'da? Hanamura ile gidiyoruz. Allah Allah. Ay ay ay. Evet. Elimizde Kanarya. Cik cik. Cibili cibili şak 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 diyor. Bastion. Hadi Bastion. Bize göster cibili şak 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 ultini. Dayı sen hayırdır?
I ain't much for waiting around.
Mouse sağ klik tuşu ne bir şey koymamışlar sanırsam. Çünkü basıyorum hiçbir şey olmuyor. Tekrar bahsediyorum. E self repair. E'ye basılı tutunca kendinize repair veriyorsunuz. Yani H P veriyorsunuz galiba. Ya da şu sarı gözüken armor oluyor.
Commences in thirty seconds.
Hey.
Left shift switch between weapon configuration. What?
My ultimate is charged.
Ha.
Greetings.
Çok kek bir hero'ymuş lan bu.
Very well. I understand.
Five,
Oho, bu var ya.
three.
Şimdi anladım millet neden bunu alıyor.
Attack commencing. Capture objective A.
Yani gayet kullanışlı.
Enemy seen.
Bu ne ya? Al işte. Koşmaya gidiyor elim sürekli. Shift'e basınca koşmayı algılıyor beyin.
O zaman yeter. O zaman yeter. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Yapıştırdım. Sen, sen kime şekil yapıyor? Sen kime? Sen hayırdır? Güzel. Geber. Geber. Al işte. Arkanıza bakın be. Şuraya bak. Ne oldu bu sefer? Arkadan geldin. Al işte ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Heroes never die.
Aha. Resurrect etti. Wow. Allah'ım ya kime ölüyorum ya? Tiplere bak ya. Zaten millet bununla giderken hiç ölmez. Nedense biz ölüyoruz anasını satayım.
Widowmaker here.
Ölmüyor. Hadi oğlum.
See through the dragon's eyes.
Double kill. Triple kill. Hayırdır? Yalnız güçlüymüş bu yani. Harbi güçlüymüş yani. Yani yedi kere öldük eyvallah da yani.
No one can hide from my sight.
iki bin damage'ı da koymuşuz yani. yedi kişiyi de almışız.
Thirty seconds remaining.
Ay ay ay, sen bana sabır, sen bana patience yani. Ultimiz de açılmış. on saniye. Son on saniye.
Ten seconds remaining.
sekiz, yedi, altı, yedi, beş, yetmiş. Hayır diyor. Son anda geçiyor tank moduna. Son bir saniye. Overtime. Holy shit.
Objective A captured. Commence attack on objective B.
Son anda aldık mı? Yok, hayır, alamadık. Yo, aldık. Aynen aynen almışız. Overtime'da almışız. Yapma diyor.
I'm on the objective. No one can hide from my sight.
Siz kim köpek?
Nerf this.
See that which is unseen.
The objective is mine.
Çok kek bir yermiş.
I'm on the objective.
Tek yiyordum lan.
No one can hide from my sight.
Geber diyor.
Geber. Ben kim köpek? Yat buraya anasını satayım.
Tactical visor activated. I've taken the objective.
Double kill diyor. Oh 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 oh.
Into the iris.
M V P olacağız. Böyle olursa M V P olacağız arkadaşlar. dört bin sekiz yüz damage. Ben bunu beğendim yalnız, biliyor musunuz? Yani var ya, bu tam şey. Hani yapıştır, saklan. Ah, kebap. Yani yardır. On canımız vardı. Son anda kaçtık ya. Öldük öldük. Adamlar nerede ya? Bak bekliyor orada bak adam. Sövdürtecek bana ya.
sixty seconds. No one can hide from my sight.
İyi damage yapmışız ama arkadaşlar. Yani. Al işte. Tiplere bak ya. Yendik mi? İşte bu. İşte bu. Yendik. Yendik. M V P olmam gerek.
Play of the game.
Evet. Maçın adamıyız. Bakın arkadaşlar. Maçın adamıyız. İşte. Baktığımız an. İşte. Easy my friend. Easy.
Bu hero da böyleydi arkadaşlar. Gayet beğendim. Güzel. Tam böyle oturup elinde hamburger, shift'e basılı tut, bir yandan sık. Yani tam öyle bir hero. on sekiz kişi öldürmüşüz. iki objective kill var. beş bin iki yüz doksan damage'dan iki yüz yetmiş üçte kendimize heal basmışız. Bu arada level up olduk. Bir sonraki videomuzda bakalım kiminle oynayacağız. Hemen söyleyeceğim. Bekliyorum. Ve
Now entering.
Temple of Anubis haritası. İlk defa Hanamura değil, artık ezberledik Japonya haritasını. Temple of Anubis. Sıradaki karakterimiz Hanzo. Hanzo ile oynayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Hanzo'ya devam edeceğiz. Bay bay.